Şimdi resme başladığımıza göre kalemimizi alabiliriz. Bize yakın olsun. Bir dakika, şimdi ilk şöyle şöyle yapacağız. Şimdi bunu da böyle. Tamam. Şimdi böyle. Bu saçı oluyor ilk arkadaşlar. Evet. Birazcık yapmak zor ama olsun. Yine de yapalım, değil mi? Şimdi şöyle, evet, güzel gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, e, şimdi kaşta sıra. Kaşı. Şimdi bunun içini boyuyoruz. Tamam. De şöyle birazcık kaşa yakın olsun. Tamam. Şimdi sıra burunda. Hı. Tamam. Şimdi en önemli kısma geldik. Bu ağzı birazcık komik oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan Evet. Yaptık. Arkadaşlar şimdi resmimizi bitirdik. Tamam. Şimdi kalemimizi kapatma zamanı. Çıkamasın. Bir dakika, kapatamıyorum arkadaşlar. Heh, kapattım arkadaşlar. Ay. Kapatsana ya. Heh, şimdi arkadaşlar. İyiyim. Tamam. Şimdi televizyon izleriz ya da oyun oynarız. Tamam.